Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, fut e, futbolda ligimi oynayacağız. Evet, lafı uzatmadan başlayalım. Arkadaşlar bu arada bu kanalın ilk video- videosu, o yüzden like atıp abone, ol abone olmayı unutmayın. Evet. Çok hızlı konuştum lan. Evet, Adana Demirspor'da şu Pionti'yi değiştireyim mi? Pionti'yi değiştir değiştireyim. Ee, kimi alayım? David Villa'yı alayım ya. David Villa. Okey, maça git dedik. Evet, hadi bakalım.
Ekranları başında heyecanla bekleyen herkese selamlar.
İlk günün maçı.
Aylar sürecek, yeri geldiğinde stresli, yeri geldiğinde heyecanlı, yeri geldiğinde ise top oturup top kaldıracak bu serüven için kemerleri bağlama zamanı.
Jose Mourinho. Fernando Torres. Lan bu niye forma numarası bir?
Bakalım bu sezon hangi unutulmaz anlar aklımıza kazınacak?
Neyse onu düzeltiriz direkt.
Hep birlikte sabırsızlıkla başlangıç düdüğünü bekliyoruz.
Kale, kalede de Ederson var arkadaşlar.
Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki atmosfere de yansıdı. Stat coşkuyla dolup taşıyor.
Evet, şöyle on bir Stones, John Stones. Ersoy. Evet, başlayalım bakalım.
Evet, yeni bir sezona başlarken yine değerli yorumlarını dinliyoruz.
Futbolda dün diye bir şey yok.
David Villa, Tony Adams,
Artık en önemli şey yeni sezon. Taraftarlar gövde gösterisi niteliğinde bir start bekliyor.
Rafael van der Vaart, Roberto Carlos.
Beklentileri karşılamaksa sahadaki futbolcuların elinde.
Maç başladı.
Roberto Carlos. Oğlum dur lan, direkt I M B gol mü atacak?
Beşiktaş, Adana Demir büyük şans.
Helal lan.
Muhteşem bir kurtarış.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz.
Çok güzel kurtardı Ederson.
Orası kesin.
Benim eski kalecim Neuer olsaydı mesela onu yerdi. Hadi bakalım şöyle. Rafael van der Vaart oğlum.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
Rafael van der Vaart. Şimdi David Villa. Of, David Villa mükemmel çalım.
Van der Vaart.
Rafael van der Vaart.
Fırsat yakalamaya yararlı olabilir.
De Bruyne, De Bruyne.
Bitirebilir. Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı.
Yok sekti ya. Orada benden sekti ya.
Bastoni takım arkadaşlarından özür diliyor.
Bastoni.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı.
Bastoni bir topu alabilsem.
Keyif kaçıran bir durum.
Bu şerefsiz kayıyor ben, benden.
De Bruyne.
Benden ne amına koyayım bana. Johnson.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Lan Johnson. Johnson da forvetten bana.
Topu bekletmeden geri aldılar. Taç.
Aç. Şöyle taç. İzzet Çelik.
Geri ortaya yolladı. Mükemmel oynadı.
Skip.
Güzel oynadı. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor.
Vallahi vursaydı gol daha kale boştu.
Van der Vaart.
Rafael van der Vaart.
Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor.
David Beckham şimdi. David Beckham. Hakan. Oğlum ne yapıyorsunuz siz?
İyi yolladı.
Kaleci de güzel tuttu.
Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Vallahi kaleci güzel tuttu. Yoksa o direkt kaleye gidiyordu. Tamam hadi tamam. Yarram artistlik yapma. Birazdan gol yiyeceksin şimdi. Gol yiyeceksin.
Kafa denedi. Çok az farkla.
Murat Eser. Murat Eser. Tony Adams şimdi. Tony Adams indir. Kafayla. Kafayla ayak indir yani.
Hakan Çalhanoğlu gücünü gösterdi.
Hakan şimdi. Hakan ya Hakan Hakan için.
Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada.
Bastoni şimdi. Hakan Çalhanoğlu.
Fernando Torres.
Fernando Torres.
İşte şu.
David Villa.
Olamaz.
Aa salaklar kendi kalelerine attılar.
Kendi kalesine attı.
Mallar kendi kalelerine attılar.
Bu kadar çabalarken topu kendi ağlarına göndermek talihsiz bir olay. Herkesin başına gelebilir.
Adana Demirspor. Beşiktaş bir sıfır önde. Yes be. bir sıfır öndeyiz. Lan. Salaklar ya vallahi. Kendi kalelerine attılar mallar.
Şans biraz devreye girmiş olsa da skor tabelası şans dinlemiyor tabii ki.
Ne demek şans dinlemiyor lan. Al bu da ikinci gol. Tabi gelirse.
Van der Vaart pası kovalıyor.
Gelirse bu da ikinci gol.
Tayfun Aydoğan ve müdahale geldi.
Sayfın Aydoğan.
Van der Vaart ayaklarını müthiş kullandı.
Rafael van der Vaart.
Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler.
Hakan. Hakan.
Çok güzel fırladı.
Ah be, keşke o girseydi.
Evet, aradığını bulamadı.
Hadi lan Murat Eser çabuk başla.
Şimdi Baston indirdin kafayla. De Bruyne. Tayfun Aydoğan.
Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı bir.
Yüzde Çelik.
Evet, skor bir sıfır.
Şimdi David ya gelmedi.
Geçit vermiyorlar.
Ozan Demirbağ.
There will be one minute added time.
Ozan Demirbağ ananı sikeyim. Özür Çelik.
Şut mu geliyor?
Siktir.
Bitirebilecek mi?
Oh be.
İlk yarının son saniyelerinde kaçan çok önemli bir fırsat.
<clears throat>
Evet, devre arasına bir sıfırlık skorla giriyoruz. Oyuncular soyunma odalarına giderken akıcı bir futbol izlesek de skora yansıyan yalnızca bir pozisyon oldu.
Ağlamayın oynayın. Fernando Torres. Oyna.
Önümüzde hala heyecan dolu dakikalar yaşayacağımız bir ikinci yarı var.
Oyna. Hakan şimdi. Of, Hakan herkese ne gidiyor?
An be an mücadele dolu bir yarıydı.
Hakan. Amına koyayım Hakan.
Tarafsız bir seyirci için seyrine doyulmuyor.
Fernando Torres.
Ya çok yavaş ya.
Büyük farklı dışarıda.
Denemeye kesinlikle değerdi. Daha kötülerini de gördüm.
Çok yavaştı.
En azından sonraki denemelerinin temelini atmış oldu.
Rafael van der Vaart. Rafael van der Vaart.
Ve topu tekrar kazanıyorlar.
Bastoni oğlum ne biçim şey. Ne biçim pas amına koyayım.
Ozan Demirbağ.
Ozan Demirbağ. Oğlum ne oluyor lan?
Bastoni.
Bastoni.
Aradan bir pas.
Hakan Çalhanoğlu.
Hakan Çalhanoğlu.
Bir anlığına farkındalığını yitirip alt gözlüğü takmış gibi.
Ozan Demirbağ.
Kafasını kaldırıp etrafındaki
Johnston.
Ve şut!
Oha aman on.
Güzel denedi ama başarısız.
Ne kötü bir şut ya.
kendine sinirli görünüyor. Hiç fena bir deneme değildi aslında.
Vallahi şu şuta bak ya. Ne kadar kötü bir şut amına koyayım. Vallahi ne kadar kötü bir şut amına koyayım. Hadi lan yarram başla. Şimdi Tony Adams.
Kaba kuvvet işe yaradı.
Koş.
Tehlike teşkil etmeyi başaramayan bir hücum denemesi.
Koş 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 koş.
Tavizsiz, muazzam bir müdahale.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
Hadi lan.
Rakibi durdurana kadar zayıflık göstermiş oldular.
Ya nasıl offside ya o?
Endişe uyandırıcı bir durum.
Şimdi John Stones, Murat Eser, Tony Adams kafayla indirdi.
Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar.
Adams, Arda Kurtan.
Tam da beklediğim gibi kontrataklarla oyunu kazanmak isteyen bir takım.
O ne biçim isim lan?
Evet, bir anda çıkaracakları topa hazır ol.
Hücum oyuncularının top...
Top ağlarda!
Lan, lan yedik bir tane amına koyayım.
Durum eşitlemeyi başarıyorlar.
Tehlike belirtileri boy göstermeye başlamıştı.
Çevirmem lazım.
Beklenen oldu.
Dakika kaç? Dakika dakika dakika.
İnanılmaz bir kafa golü.
Dakika tam da altmış sekiz çevirdim.
Çok güzel vurdu.
Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır.
John Stones.
En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi.
Substitutions taking place.
Gerçekten çok güzeldi.
Adana Demirspor skoru eşitledi.
Hadi lan.
Tribünlerde parasının hakkını almadığını düşünen yoktur herhalde.
Hadi lan. Oğlum oha amına.
Neredeyse hedefi buluyordu ama olmadı.
Substitution in progress.
yetmiş üç. yetmiş üç yetmiş üç. Roberto Carlos.
Kullanacakları ikinci korner bu. Güzel sıçradı. İyi denedi.
Büyük bir fırsat kaçtı. Bu şekilde oynamaması gerekirdi.
Hadi lan. Hadi. Murat Eser hadi. Eser misin? Nesin ama? Hadi.
Defansın arkasına.
Defansını.
İleriye oynamak istiyor. Şahane bir müdahale.
Kararlılıkları için övgüyü kesinlikle hak ediyorlar. Ama artık başarı...
Ve şut geldi. Sert bir vuruş.
Lan. Amına koyayım o nasıl tuttu ya?
Ah, bunu atması lazımdı.
De Bruyne pahalıya patlayabilecek bir hata yaptı.
Yarram o nasıl tuttu ya?
Kazanmak için başka fırsat yakalayamayabilirler.
Kafasıyla tuttu ya adam. Allah'ım kafasıyla tuttu ya adam.
Substitution.
Adana Demirspor ard arda değişiklikler yapıyor.
Kendi oyun bölgesinde devleşti desek hiç de abartmış olmayız.
Hadi yarram çabuk başla.
Aldığı süre boyunca her şeyini ortaya koydu ama tabii sonucunda bu kadar yorulması da sürpriz değil.
Allah'ım ya. Son Adams sağ. Çok güzel Tony Adams aldık topu.
Pasını verdi.
Hakan.
Stones.
Nasıl
Ve pasa müdahale geldi. İlgi çekici bir maç.
Bak değişiklik yapacağım.
Eğer görürsek bir sonraki gol maçın kaderini belirleyecek.
Değişiklikler önemli.
Çok ortada bir maç. İzlemesi çok keyifli. İki takım da korkak oynamıyor.
Forvet. Oğlum gizli forvet kimse yok mu amına?
Şu anda sahada yüksek enerjili bir futbol oynanıyor.
Sağa çık sağa çık sağa çık. Oğlum gel Lamine Yamal gel. Oğlum. Gizli forvet sen oynuyor musun sen? seksen yedisin olmaz. Messi, Messi oynuyordu gizli forvet. Başka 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 başka. Hadi çabuk çabuk çabuk. Sen gel. Şuradan Allah kahretsin. Sen göbek mi oluyorsun ya? Amına koyayım ya. Of. Ne siktir et. Tamam siktir et hadi.
Dur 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 hemen. Hemen şunları yap. Oğlum siktir et lan Andy'yi amına koyayım. Sok oyna. Drogba'yı sok. Tamam gel hadi.
Yusuf Barası
Okey.
ve ileri oynadı.
David Beckham.
Osman Kaynak. İzzet Çelik pası yakalamak istiyor.
Osman Kaynak. Oğlum çıksın da değişiklikler şey olsun. Hadi çok zor.
Taç atışı kullanılacak.
En azından bizim değişiklikler girsin oyuna.
Substitution for Besiktas, number seven, David Villa.
seksen sekiz oldu ya.
Number fifteen, Rafael van der Vaart.
Tam
Number four, Çalhanoğlu.
Bu kadar mıydı diye merak etsek de
Number five,
Tamam.
sonraki sürpriz için hala zaman var.
number twenty-two, De Bruyne.
Drogba. Drogba.
Çekiyor ve gol!
Kritik anlarda öne çıkmasını beklediğimiz oyuncunun çabasına hayran kalmamak mümkün değil ama bunu başarabilmek apayrı bir konu.
Drogba. Değişiklikler işe yaradı.
Etkisini giderek artırıyor.
The goal scorer for Besiktas, number twenty-one,
Drogba.
Fırsatı çok güzel bir şekilde değerlendirdi.
Didier Drogba.
Evet, ünlü bir bitirici. Göz ardı ediliyorsa savunmada bir sıkıntı var demektir.
Didier
Böyle iyi oldu sonuçta.
Drogba. Drogba.
Karşılaşmaya imzasını atmak için çok beklemiyor.
Drogba. Drogba.
Teknik direktör oyun zekasını bir kez daha kanıtladı.
Didier Drogba. Didier Drogba.
Beşiktaş maçın kaderini belirleyebilecek bir gol kaydetti.
Maçın sonu kargaşa dolu olacak.
Ne sandın yarram?
Sürprizlere hala bakacağız.
Ulan keşke orada şut çekseydim.
Ve top dışarıda. Out.
Neyse sıkıntı yok, zaten iki bir öndeyiz. Hadi lan Murat Eser, şuraya oynama.
Müdahale hiç gecikmedi.
Ve iki bir Beşiktaş yeniyor.
Buraya kadar maç bitti.
iki bir Beşiktaş yeniyor.
Beşiktaş ilk başta rakiplerine resmen mesaj verdi. İleride neler olacağını fragmanı bu. Rakiplere de mükemmel bir uyarı oldu.
Yani
Beckham hem taraftarın övgüsünü hem de maçın adamı olmayı hak etti.
Please put your hands together, everyone, and give our boys a round of
iki bir.
İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
applause for a job well done.
İyi bir sonuç aldılar ama
Şöyle ileri dedik. Oğlum nasıl bir Göztepe amına koyayım. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Görüşürüz, bay bay.